Merhaba arkadaşlar, şimdi Cemre Solmaz'ın yayınından kesit izleyeceğiz. Videomuzu beğenirseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim.
Allah'tan ocaktan pilavımı aldım yoksa yanardı. Allah bak. Eğleniyor bak bak.
Bu bitene kadar biz böyle mi duracağız? O elim yanıyor şu an zaten.
Yaptım. Allah.
Eli yanıyor mu ilk çekmiyor, farkında mısın?
Allah.
Evet, çünkü senin yayının için.
Ama kurbane kur.
Kurbane, kurbane, kurbane.
O gözükmüyor bile, biliyor musun?
Gözükmüyor mu?
Ha, şimdi gözüküyor.
<laughs> O kendine yaktı zaten, size değil.
Nevroz. Atla sen de.
Ne oldu?
Kişinin üstüne atlıyorsun. Abi bitti ki. Bu kadar da eğlenceli.
Arkadaşlar şimdiden chat'e söylüyorum. Ben en çok bu kelimeyi kullanıyorum. Zaten bunu biliyorsunuz. Refleks ağzımdan çıktı. Rica ediyorum chat'e ısrarla yazmayın. Okey.
Ne çıktı ki?
Evet, onu ben de sürekli söylüyorum çünkü hepiniz öyle yazdığınız için bizim aklımızda da öyle kalıyor.
Vallahi yani başka bir amaçla söylemedim.
Nerede yazıyor?
Haberiniz olsun.
O ne demek?
Yok bir şey yok. Sen TikTok camiasının şeysinden şeysi yapma.
Lütfen söyle. Büyük bir dedikoduymuş gibi.
Gel kulağına söyleyeyim.
Gel.
Tamam mı?